Bay Patates'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Murder Mystery yani katil kim oynuyoruz. Katil geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç arkadaşlar, video başlar başlamaz katille kaçarak başladım. Kaçmam lazım, ölmemem lazım. Biz bu sefer masumuz. Şu oda burası çok karışık. Abi abi bıçakla kesip beni yemeyin arkadaşlar. Ben zehirli patatesim. Bunlar ne? Kaç. Aha vallahi orada kaç. Arkadaşlar trolledik. Katil hangi renkli elbise giyiyor demiş. Ben katilin arkasındayım şu an. Ama görmedi. Arkadaşlar bugün yanımda Ghost T R var, Pro Gamer var, Cemal var, Hello Doruk var. Hepsine de buradan selamlar. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmanız yeterlidir. Aha Şerif, Şerif, Şerif burada herhalde. Vurmaya çalışıyor şu anda. Katil! <laughs> Arkadaşlar Roblox grubumuza da katılmayı unutmayın. İleride Robux çekilişleri olacaktır ve ee, şey yapacağım. Sizlere oyuncak çekilişi yapacağım ileride. Biraz daha kanalımız gelişsin. Sizlere oyuncak çekilişi yapacağım ve katil orada. Hangi oyuncak derseniz e, McDonald's'ın e, McDonald's yani e, hamburger markası biliyorsunuz. Onun lisanslı oyuncağını e, size çekilişle vereceğim. Kazanan kişi bana e, Discord'dan ya da e, Roblox grubumuzdan ya da özelden bana e, açık adresini yollarsın. Ben de ona e, hediyesini, yani çekilişten kazandığı hediyeyi göndereceğim arkadaşlar. Ama hemen değil. Biraz sakin. Hemen değil arkadaşlar. Katil burada, benim ölmemem lazım, kazanmam lazım arkadaşlar. Öleyim mi? <laughs> Kimse kesmiyor bu katil. Niye? Kessene katil. Beni kesemez ki. Patis yazmış. Bak vur şunu hadi Cem lan, Cem öldü lan Cem lan. La. Şunu silah alayım. Al silah. Aha sen bittin katil. Hayır. Vurmam lazım arkadaşlar şu anda. Abi V S diyor. Gel. Gel gel V S gel. Gel gel seni bir vurayım da aklın başına gelsin. Gel. Şunu bir... Vuramadım ki. Kaç. Ha vurdum ki vurdum ki. Arkadaşlar kazandık. Şu müziğin sesini biraz kısayım size. Hatta bir tık daha kısayım arkadaşlar. Vurdum ki. Ha ha. Arkadaşlar yeni oyunumuzun başlamasını şu anda bekliyoruz. Oh vallahi bayağı da şey kazandık ha. Aha Saylina gel. Tıp var Saylina'yı vallahi döveceğiz arkadaşlar. Hep beraber döveceğiz. Hep beraber. Seni kumpir yapacağım. Gelin yapın beni kumpir hadi. Arkamdaki silah da bayağı şekil ya. Ha. Arkamdaki silah çok sevdim ben. Yeni aldım arkadaşlar. Bir hayırlı olsun yok mu ya? Saylina geldi. Troll Saylina.
Troll Saylına geldi. <laughs> Za yazmış. Kendini komik olduğunu mu sanıyorsun? Bence komiksin. <laughs> Usta bebek de geldi. Oo! Allah herkes geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu. İnşallah katil olur. Yine Innocentes. Hadi bakalım. Kim katil? Katil kim? Biz de bilmiyoruz. Oyunun adı üstünde katil kim? <laughs> Aa Saylına burada lan. Ben Sayla'nın yanına gitmem. Kaç kaç kaç. Katil kimse söylesin. Ona göre vuracağım. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Aa burada yatak var. Hadi biraz uyuyak arkadaşlar. Ben bayağı yorgunum ya. Video çekmekten yoruldum ya. Sniperim var. Aynen. Sniper var. Kafanıza yerleştiririm sniperle, bak adam ol. <laughs> Videoya like atmazsanız sniperle kafanıza. Aha. Aha. Aha geliyor katil. Hayır katil. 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 Aman önümdeymiş. Arkadaşlar kaçmam lazım. Abi kaç Robux'un var? Kaç Robux'unu son videodan öğrenebilirsiniz arkadaşlar kaç Robux'un olduğunu. Kaç kaç. Kaç. Kaç patates kaç. Arkadaşlar bir Robux aldım yanlışlıkla. Arkadaşlar. Lan katil burada. Ha değilmiş. Arkadaşlar yanlışlıkla bin Robux aldım. Premium olacağım derken şeye uğradım. Kazık, kazığa uğradım arkadaşlar. Normalde bin altı yüz aldım işte, bu arkamdaki şeyler falan e, hallettim. Para boşuna gitti yani premium alacağım diye. Kazık yedik. Yani kazık yemedik de. Yanlış ben yanlış aldım. <laughs> Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Abi. Efendim. Efendim. Lan geldi katil geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Bıçaklara bakın arkadaşlar. Aha vallahi kazandık. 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 La bu da burada havuz keyfi, pardon küvet keyfi, jacuzzi keyfi yapıyor ya. Sayın arkadaşlar biraz keyfine düşkün birisi, o yüzden onu şey yapmıyoruz. dokuz seviye, sekiz seviyeyiz arkadaşlar. Şuna bakın, herkesin seviyesi doksan dört, doksan üç, seksen, benimki sekiz. Hayır. Peyaf da geldi. Hoş geldin kardeşim. Teldeyim leş oynardı. Yusuf var. Yusuf geldi. Herkes geliyor teker teker. Saylino hayırlı olsun ya. Ne hayırlı olsun? Ben de anlamadım. Saylino ne aldın lan? Abi sniper almışsın. Aynen. Hadi dans. Bir dakika ben dans edeceğim. Dur lan. Dans. Ankara'nın dağlarda. Hadi inşallah. Aa vallahi murderim arkadaşlar. Sessiz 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 arkadaşlar. Biraz bağırmış olabilirim, o yüzden kusura bakmayın. Ya. Aynen kardeşim.
Dur dur. Çaktırmayın arkadaşlar, durun. Ben katilim. Burada herkese biteceğim arkadaşlar. Şu kardeşimizi de öldürelim. Onu da öldürdük. Sakın göstermeyin. Sakın sakın sakın. Kardeşim video ama şu anda söyleyemeyeceğim. Çünkü katilim. Lan buradan niye zıplanmıyor? Arkadaşlar durun. İlk defa katil oldum, durun. Arkadaşlar bunu da biçtik. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Yusuf. Yusuf muydu adın? Aa, Yusuf da öldü. Kaçın. Aa, vurma sakın. Vuramaz ki. Vuramaz ki. <laughs> Sanırım sadece Şerif kaldı. Şerif beni öldüremeyecek tabii ki de. Şerif. Aha burada vallahi. V S gel. Lan nereye fırlat? Havaya fırlattı arkadaşlar. Uzaya yolladı bıçağı. Buraya gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Buraya gel. Kaçışın yok. Kaçışın yok. Kimse kaçamayacak benden. Aha öldüm la. Ah be. Arkadaşlar öldük ya maalesef ki. Cem Salim ne almış yazdım bana. Ben de merak ettim. Ne aldı acaba? Hop hop hop. İnşallah yine murder oluruz da bunların hepsini bir biçerim arkadaşlar. Oo vallahi bayağı kalabalık olduk ha. Bu kim? Oo bu herhalde bizim zengin takipçilerimizden birisi. Zengin zengin. Bunu oo vallahi bayağı kalabalık olduk. Çok iyi oldu ya. Az. Abi bana ne oldu <laughs> soymuş. Arkadaşlar soymuş. <laughs> Dans hadi dans beyler. Bir dakika. Ankara'nın bağları da bittim. Pardon ya şimdi telif yiyeceğiz arkadaşlar, bir dakika. Telif yiyeceğiz arkadaşlar. Aha innoken. Hadi bu sefer şeylerden kaçalım. Bakalım patates soğan versene. Bende soğan yok kardeş. Bende patates var. Bende patates, ben patates satarım. Patates iki buçuk. Patates iki buçuk. Buna basınca ne oluyor? Patates iki buçuk. Buradan çıkamıyorduk biz değil mi? Bak kesin bu katil. Bundan kaçın. Aha vallahi katil. Tamam arkadaşlar katili öğrendik. Katil bu. Tamam mı? Hiç kaçışın yok. Katil. Katil siyah elbiseli. Aha da şu katil. Allah katil lan. Ay! Ölmemem lazım. Vur şunu Cem. Cem hadi vur. Güveniyorum sana.
Kayboldu lan. Işınlandı arkadaşlar. Ben de kayboldum. Ben de ışınlanacağım. Ben niye ışınlanamıyorum? Işınlandı ya la. Kayboldu. Ya oğlum biz katilden kaçmamız gerekirken katil bizden kaçıyor arkadaşlar. Bu ne böyle? Ya var ya. Oo, bu ne lan? Aha geldi. Aha katil geldi. Geçmiş olsun. Cem abi geçmiş olsun. Aha vallahi katil. Ben de öldüm. Of ya, çok kötü oldu arkadaşlar. Öldüm ya. Çok kötü oldu harbiden. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Ne bileyim. Evet arkadaşlar, oyunumuzun başlamasını bekliyoruz. Şerif bendim. Bir şey olmuş, çıktı herhalde, öyle diyor. Anlamadım fazla. Şu hadi ya, şu katil diğerlerini de öldürseydi oyunumuza bir başlasaydık ya, beklemekten sıkıldım artık. Hadi bakalım. Arkadaşlar sniper harbiden çok güzel. Benim bile hoşuma gitti ya. Çok iyi olacak. Ulan nasıl kasım var, silahı kırmışsın demiş. Abi bir foto. Abi foto. Abi foto. Hah, oyun başladı arkadaşlar, başlayacak birazdan. Victory dans ediyor bir de, utanmaz. Utanmaz. Katilsin bir de dans ediyorsun ya. Bu ne ya? İnsanlık ölmüş arkadaşlar ya. <laughs> Ben nasıl konuşuyorum ya? Bu ne arkadaşlar? Ha, usta bebekmiş. Ben de diyorum bu oyunun botu mu acaba? Ne değişik şeyi var karakteri. Payoff tekrardan geldi. Çıktı girdi. Hadi bakalım. Bıçak vereceğim. Bıçak. Bıçak kim verecek? Ghost. Hemen Ghost'a arkadaşlar isteği atalım. Ghost, Ghost işte şeye. Trade isteği atalım. Ghost neredesin Ghost? Ha. Trade. Trade attım. Trade attım. Accept. Yani bunlar da bir şey yok ki. Bu. Aha. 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 Arkadaşlar iki tane bıçak geldi. Oo, bıçağım oldu arkadaşlar. Vallahi çok çok güzel bıçağım oldu. Vallahi bıçağım oldu. Dur, teşekkür ederim yazalım. Teşekkür. Teşekkür ederim kardeşim. <laughs> Abi video başladı mı? Başladı kardeşim. Aha, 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 bıççı, bıççı. Kaç arkadaşlar. Arkadaş kumpir olmamamız lazım, kaçmamız lazım bizim. Oha, bu ne lan? Ama ben burada fark edilirim ki ya. Beni burada fark eder ki ya. Bu ne ya? Neyse ben gel kardeşim sen gir. Ben girmeyeceğim, sen gir. Lan Şerif.
Yanlışlıkla beni vurursan biter. Oyun biter. Şimdi arkadaşlar deliller var ellerimizde. Burada şey ölmüş. Bir arkadaşımız ölmüş. Burada iki arkadaşımız ölmüş. Bu katil ne yapmış böyle ya? Nereye gitti ki acaba? Kesin saklanıyor var ya. Nerede bu katil? Katil nerede? Katil mavi üstlüydü sanırım. Aynen. Mavi üstlü. Ben şerif değilim. Katil nerede? Harbiden nereye saklandı ya? Biz katilden kaçmamız gerekirken arkadaşlar katil biz... Aha. Diyecektim ki birisi daha öldü. Kaç. Arkadaşlar geliyor. Geliyor kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç arkadaşlar. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan. Aa arkasında. Evet. Dur lan lan dur. Sıkma sıkma. Pardon ate vurma. Hayır. Ya hadi öldür beni bitsin ya. Öldür beni. Bitsin. Bitsin hadi vur beni. Bitsin. Vur hadi. Kessene beni. Niye kesmiyorsun? Kes beni kes. Kes beni. Kes beni. Kes. Kes. Bak. Kes. Hadi hadi kes de oyun bitsin. Hadi hadi. Lan kessene. Kes kes hadi. Hadi. Kes de bitsin hadi oyun ya. Arkadaşlar haksızlık yapıyor ya. Kes. Arkadaşlar kesmiyor beni. Küstüm ya. Ben kesilmek istiyorum. O zaman kaçayım da bari puan kazanayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok madem kesmeyeceğim. sekiz yüz otuz beş dokuz yüzde bitecek arkadaşlar. Kaç. <laughs> Saklan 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 saklan. Oo nerelere geldik lan? Bak. Bizden habersiz buraya mı soyuyorsun sen? Gel lan buraya. Sen bizden habersiz buraları mı soyuyorsun? Bari Cem abi de paraya para demiyor ha aşağıda. Köşeye çekilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar Cem azıcık bir şey küfür etti. Ben de onu uyardım arkadaşlar. Hemen şöyle dans dans zamanı. Her, e, her oyun bittiğinde dans ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika. iki, dört. Dans. Hadi bakalım bu sefer ne olacağız? Innocent. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Innocent. Hadi bir el daha oynayalım bari ya.
Bir elde oynayalım da arkadaşlar videomuzun yavaşça sonuna gelelim. Ben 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 hangi markayım? Marka e, Patates Danos. Patates Danos'um ben arkadaşlar. <laughs> Hadi kim katil, beni öldürün hadi, videoyu bitirmek istiyorum artık, canım sıkıldı. Aha biri katil, dur yukarıda yukarıda katil yukarıda. Bir dakika. Şurayı aç. Açılmıyor. Hah. Arkadaşlar ışınlandı. Gözlerime inanamıyorum. Bir dakika. Birisi öldür diyor, kim öldürüyor? Ah kaç. Ha, öldür kardeşim işte bak öldür. Kes beni. <laughs> Kes beni kes. Yap da yek yazalım. Yap da yiyelim. Kes beni. <laughs> Sona bırakacağım. Ya arkadaşlar kurbanlık koyun muyum ben? Niye sona bırakıyorsunuz beni ya? Kurbanlık koyun gibi sona bırakıyorlar ya. Haksızlık ya. Bu oyun böyle oynanmaz arkadaşlar. Ya var ya yeter artık ya. Aha. Aha kaç. Zengin takipçi kaç. Arkadaşlar adını zengin ta- Aha Şerif. Şerif Şerif. Lan. Silah nerede? Silah yok. Silah yok. Şerif bu değil miydi? Allah Allah. E, zengin takipçi. Şifre kaçam. Hadi kes. Hadi ya. Ama haksızlık arkadaşlar. Aha biri daha kesildi. Aha bu ne? Burası nere arkadaşlar? Allah Allah. Aha bu ne? Silah. Vur. Camı kır. Olmuyor ya. Hadi hadi kesin beni ya. Bıktım ben arkadaşlar ya. Videomu bitirmek istiyorum. Aha burada. Ey, vey. Yüzüyorum arkadaşlar. Asitin içinde yüzüyorum. Vey. Silahımın ucunu görüyorsunuz. Vey. Arkadaşlar. Az kaldı lan, beni kesmiyor. Kesmiyor beni ya. Sırf tanıdık diye kesmiyor ya. Bizim bu Türkiye'de de tanıdık görünce arabayı üstüne sürenler var arkadaşlar. Lan Mehmet burada mısın lan? Arkadaşlar sonra üstüne falan attılar arabayla. Maazallah öyle şeyler sakın yapmayın. Burası uyarı olsun. Hadi kes beni artık ya. Bıktım ya. Bu ne ya? Ee, hep seni mi bekleyeceğim ya? Ha neyse arkadaşlar dokuz yüz olacağız zaten. dokuz yüz olunca bir tek gidelim. Hadi sekiz yüz doksan beş dokuz yüz game over.
Ha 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 yazmış. <laughs> Komik mi? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Buradan da bütün takipçilerime selam. Ne diyeceğimi bilemedim. Buradan da herkese teşekkür ederim bana destek oldukları ve beni bana eşlik oyunlarda eşlik ettikleri için. Herkese damat oluşu. Hepinizi çok seviyorum. Ee, videolarıma ta, buradan takipçilerime sesleniyorum bakın. Videolara like atın. İzliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bak görüyorum ben buradan. Üstümde ne yapıyorsun üstümde? Üstüme ne yapıyorsun üstümde? İn üstümden. Kafamın üstüne çıktılar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay Patates ailesi olarak kendinize iyi bakın.